Burnu küçükken kırılmıştı hocam. Kıkırdaklar yok. Kıkırdaklar yok. Sol taraftan nefes almıyor efendim. Kıkırdak yok tamamen. Küçükken kırıldı. Şey, küçük travma yaşadım çocukluğumda. Ondan kaldı. Kıkırdaklar yok efendim. Sol taraftan soluk almakta sıkıntı çekiyorum. Yıllardır çocukluğumdan bu yana. Biraz yapışıyor. sekiz dokuz yaşındaysam işte elli elli iki yaşındayım artık yani düşünün. kırk yılı geçkin yani. kırk yıl var galiba.
Saat kaç? Saate bakın, tam dakikasını söyleyin.
Ha, telefondan göreceğim, evde yok da. Şu anda beş, beşi yirmi iki geçiyor.
Aynen öyle. on yedi yirmi iki. beşi yirmi iki geçiyor. Rufiye Hanım, lütfen gözünüzü açınız.
Evet efendim.
Şimdi lütfen burnunuzu kontrol edin. Kıkırdak oluştu mu, oluşmadı mı?
Sanki var gibi hissediyorum şu anda. Ya gözümü kapattığımdan elime
Açın gözünüzü. Gözünüzü açın. Telefon burada dursun. Gidin aynadan bakın. El, sürekli burnunuzu kontrol edin. Heh. Nasıl?
Efendim şey herhalde bilmiyorum. Bili, şey öyle kendimizi düşündüğümüz için mi? Sanki yani e, öyle istediğimiz için mi öyle hissettim yani.
<laughs> Ne dedim, ne demek istediğinizi anlamadım. Yani kıkırdağınız oluştu mu, oluşmadı mı?
Ha, yani öyle niyetlendiğimiz, öyle e, şeyine girdiğimiz için ben de gittim aynada baktım. E, öyle hissettim yani oluşmuş diye hissettim. Ama e, bu bilinçaltına hani e, şeyi öyle düşündüğüm için mi oldu, gerçekten mi oldu bunu ayırt edemedim.
Refik Korkmaz'la konuştuğunuz için oldu. Ne mutlu. Siz kırk üç sene boyunca dokuz yaşınızdan itibaren öyle kıkırdaksız burunla yaşamışsınız.
Evet.
Refik Korkmaz'la kaç dakikada burnunuzun kıkırdağı oluştu? beşi yirmi, beşi yirmi iki geçiyordu ve beşi yirmi altı geçe bitirdik.
Beş dakika olmadı. Evet.
dört dakikada.
Evet.
Allah'ını seversen neden bugüne kadar Allah sizi benimle karşılaştırmadı?
Benimle karşılaşsaydınız, on sene önce mesela siz kırk iki yaşındayken benimle böyle canlı yayında karşılaşsaydınız, kırk iki yaşınızdayken kurtulurdunuz. Bu video kalsın mı, insanlar izlesin mi, yoksa bu video silinsin mi?
Kalsın çünkü benim burnumdan çok çektiğimi biliyor herkes. Vesile olsun burnu kırık olanlara diyor, niyetleniyorum.
İnşallah. Burnunuzu bir daha kontrol edin, bir daha bastırın bakalım.
Evet, sanki Allah'ım önce diyordum hani gözüm kapalı sadece hissederek mi diyordum. Şimdi e, burada bir şeylik hissediyorum. Ka- kalkmış gibi böyle dik.
Evet. Ve bir de bastırdığınızda da artık burnunuz yüzünüze yapışmıyor.
Evet.
Yüce Allah'ın hikmeti sonsuzmuş. Dört dakikada hem de size dokunmadan şifaya vesile olduk.
Evet, Allah razı olsun. Yani ben inanamıyorum şey gibi mu- yani mucize
Bele, bele.
ötesi.